Hazreti Ali Efendimiz diyor ki vallahi diyor Kur'an'ın hangi ayetlerinin her bir ayeti, yani 6236 ayetin her birinin ben diyor nereden hangi olay üzerine ve nasıl nazil olduğunu hepsini biliyorum diyor. Peki İbn Abbas kim? İbn Abbas Efendimiz de Hazreti Ali Efendimizin öğrencisi zaten. O da ondan öğreniyor hepsini. Çünkü İbn Abbas Efendimiz Hazreti Ali Efendimiz'den ufak zaten yaşça. Ne yapıyor? Mekke'de öğrenemediği işte o Mekke ayetleri hepsini Hazreti Ali Efendimiz'den tahsil ediyor. Tahsil ettiği gibi onun üzerine neyi bina ediyor? O tevili. Çünkü Cenab-ı Peygamber Aleyhisselam ne buyuruyor? Allahümme fakihhu fi'd-din. Allahümme tevilil Kur'an. Allahümme allimhu tevilil Kur'an. Yani bunun gibi nice hadisler var. Sahih hadisler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in İbn Abbas'la alakalı ona Kur'an'ın tevilini öğret. Ona dinde fakih kıl diye ne yapmış? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özel duasına mazhar olmuş bir insan. Yine başka bir gün mesela Meymune annemizin yanında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o tabi haberi yokken onun abdest suyunu hazırlamış. Peygamber Aleyhisselam tabi İbre'ye gidiyor. O günlerde ibrik var, çeşme yok, bir şey yok yani. Hemen İbn Abbas Efendimizin işte o suyu neyi doldurup da hazırladığını görünce diyor ki kim yaptı bunu ey Meymune? Diyor ki ya Resulallah işte İbn Abdullah yaptı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine elini açıyor. Aynı şekilde o duayı yine yapıyor. Yani böyle dualara mazhar olmuş bir insan. Tabii ki Kur'an'ı en iyi bilecek. Cenab-ı Hak bizleri de istifade ettirsin inşallah. Tabii Hazreti Ömer Efendimizin zamanında genç bir delikanlı seferlere falan çok fazla gitmiyor. Yani Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh cihatlara gidiyor doğru, ama ne zaman? Hazreti Osman Efendimizin döneminde genelde cihat meydanlarına artık gitmeye başlıyor. Ama o dönemden önce ne? Hazreti Ömer Efendimizin yanında, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın yanında, yani mescitten çıkmayan, sürekli ilimle meşgul olan birisi. Hazreti Osman Efendimizin zamanında artık ilimde zirve yani. İnsanlar geliyorlar, bütün soruları, bütün meşakkatleri neyse ona soruyorlar. Hatta bir defasında Hazreti Ayşe annemiz hacca gitmiş, İbn Abbas Efendimiz de yine hacda hac emiri olarak, Hazreti Osman Efendimizin hac emiri olarak gidiyor. Tabi insanlar, binlerce insan İbn Abbas Efendimizin etrafını çevirmişler. Herkes ondan bir şeyler öğrenmek istiyorlar. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki vallahi diyor doğru adamı bulmuşlar diyor. O kimdir diye sorunca o da diyorlar ki Abdullah İbn Abbas'tır, vallahi doğru adamı bulmuşlar. Zira diyor haccın fıkhını İbn Abbas'tan daha iyi bilen yoktur. Neden? Çünkü Mekke'nin fethinde, sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında nerede? İbn Abbas Efendimiz hemen yanında. Abdullah İbn Ömer gibi hemen yanı başında. Mesela onlardan bir tanesi şimdi aklıma gelmişken söyleyelim. Adam birisi soruyor. Diyor ki ya İbn Abbas, yani deveyle diyor o Safa Merve arasında sa'i etmek sünnet midir diyor.
O da diyor ki hem sünnettir hem de değildir. Adam şaşırıyor. Nasıl yani diyor. Yani hem sünnettir hem değildir. Peygamber Aleyhisselam Safa ile Merve arasında veda haccındayken yürüdü, say yaptı. Ama diyor onun deve üzerinde say yapması, insanlar diyor etrafında binlerce insan kalabalık olduğu için insanlar sorular soruyorlardı. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de insanlara hitap ediyordu. Hitap ettiği zaman duyulsun diye devenin üzerine çıkmıştı. Ondan dolayı öyle say yaptı. Safa ile Merve arasında. Bu diyor nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada bir maslahat gereği bunu yaptı. İnsanlara sesimi duyurayım diye. Yoksa diyor sünnet olan nedir? İşte Safa ve Merve arasında yürüyerek say yapmaktır. Yani sen yapamazsın öyle deveyle ben giderim. Hayır. Başka bir zaman mesela diyorlar ki ya İbn Abbas işte cuma günleri gusül almak vaciptir değil mi diyorlar. Hayır diyor, vacip değildir. Vücubiyeti yoktur. Vacip derecesindedir ama vacip değildir diyor. Nasıl oluyor diyorlar. Zira diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında insanlar Medine'nin civar köylerinden geliyorlardı veya şehrin dışından işte. Ve gelen insanların bir kısmı mesela bir hafta banyo yapmamış adam. Veya işte elbisesi çok kirli. Veya işte adam koyundan, yünden elbiseleri giymiş, yağmur ıslatmış onu, kokuyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu önlemek için ne yaptı? Cuma günleri her bir kimseye gusül almasını vacip kıldı. Ama şey buydu diyor, onun illeti buydu bundan dolayı. Yoksa diyor cuma günleri boy abdesti almak nedir? Sünnettir. Yani sen bugün diyor, bugün bizim hepimizin yeni yeni elbiseleri var. Bundan dolayı diyor biz her cuma boy abdesti almak zorunda değiliz. Zaten yeni elbiseler içindeysin. Ha ne yaparsın? Peygamber Aleyhisselam'a uymak istiyorsan Abdullah İbni Ömer gibi radıyallahu anh gibi bir damarın varsa <laughs> o zaman al. Çünkü Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh öyle değil. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh mesela nasıl? O diyor ki, şimdi geçen hafta anlattığım için ondan da bahsedelim. Diyor ki bana kimse şu vaciptir, şu farzdır, şu sünnettir, bu müstahaptır demesin diyor. Allah Resulü yaptı mı yapmadı mı? Yaptıysa tamam, bunun farzı sünneti falan yok. Yaptıysa yapılmak zorunda. Şimdi Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh bütün kapıları kapamış mübarek. Ama Abdullah İbni Abbas öyle değil. Kapıların hepsini açmış. Yani dindeki o istihsan denilen, yani o ne diyelim ruhsat denilen şeyleri kullanmayı biliyor. Ha kullanmayı biliyor derken bu şu demek değil. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh kendi nefsinde ruhsatla amel etmiyor ha. Onu da bilelim burada. Yani kendisi azimetle hareket eden bir insan. Azimetle sürekli hayatında, ibadetlerde azimetle hareket ediyor. Mesela cuma gusül abdestini söylerken insana kendisi işte bazen arada kaçırıyor değil. Kendisi gusül abdesti zaten alıyor her cuma. Ona zaten devam ediyor. Veya hayatının sonunda mesela son günlerini yaşarken Gözleri ama olmuş, gözleri kör olmuş. Doktor diyor ki geliyor ona, ben diyor senin gözlerini açarım. Ama diyor bir hafta 10 gün boyunca yataktan kalkmayacaksın ve namazlarını da ima ile kılacaksın. Doktora diyor ki vallahi diyor ben hayatımı hep kıyamda tamamladım. Hayatımın son nefesinde diyor ben kıyamda tamamlarım. Gözlerim açılsın diye de diyor namazımı ima ile falan kılmam diyor. Allah'a son nefesimde diyor yatakta verecek değilim. Yani namazlarımda ima ile de kılacak değilim. Bak insanlara ruhsatı tanırken kendisi neyle hareket ediyor? Kendisi azimetle hareket ediyor. Zaten o doktor onu söyledikten belki bir hafta 10 gün sonra da kendisi vefat ediyor yani. Rabbine o şekilde kavuşuyor.